Mahalleden çocuklar telefonla bana ulaştı. Sinemaya gitmek istediklerini söylediler. Bu vesileyle kırsal mahallelerimizdeki çocuklarımızı da dahil ettik. iki yüz elli çocuğumuzla bugün hep birlikte sinemaya gidiyoruz. Merhaba, nasılsınız? Gidiyoruz mu sinemaya?
Evet.
Tamam. Hadi atlayın, gidiyoruz.
Ara tatil sıkıcı geçiyordu. Başkanımız iyi ki bize böyle bir aktivite hazırladı. Gayet eğlenceli Kral Şakir filmi izlemek istiyorduk zaten.
Uzun zamandır sinemaya gelmiyorduk. Bize böyle bir aktivite yaptığınız için çok teşekkür ederim.
İyi ki başkanımız böyle bir film ayarlamış. Kuzenlerimizle geldik. Çok eğlenceliydi.
Sinemaya geldik. Çok güzel geçti. Çok zevkliydi. Bu anı hiçbir zaman unutmayacağım.
Bugün hep birlikte çok güldük, eğlendik. Çocuklarımızı kültür sanatla yetiştirmek geleceğimiz için çok önemli. Fikri hür, vicdanı hür çocuklar yetiştiriyoruz.